İzmir'de belediye işçileri greve gitti ve yüzde altmış sekiz zam aldı. O zaman sendikayı haklı bulan, işçiyi haklı bulanlar çoktu. Ben yüzde on bir nokta yetmiş beş zam almış bir emekli olarak bu ne ki yahu, bu neredeymiş bu yoğurdun bolluğu filan diyordum da bana diyorlardı ki sen işçi düşmanı mısın ya? Ben kendimi düşünüyorum. İşçi de kendisini düşünüyor. Onlar ben yüzde on bir zam alırken yazık değil mi bu emekliye dediler mi? Al şimdi kamu işçileri ve devlet görüşmeler yapıyor. Devlet yüzde on altı zam teklifinde bulunmuş arkadaşlar. Haydi buyurun. Hani o İzmir'de hak, hukuk, adalet diyenler, işçi haklarını savunanlar, yazıktır bu işçilere diyenler nerede? Bana yüzde on bir nokta yetmiş beş verilirken ortaya çıkmayan, kaybolan sendika İzmir'de bir anda ortaya çıktıydı. Buyursun bir de şimdi kamu işçilerine karşı çıksın ortaya. Ya daha önce yok. İzmir'de bir var, şimdi yine yok. Ah, çok enteresan. Sizce nasıl durum? İyi mi?